Bunu maske başvurusuna geçelim.
Devlet para bağış yaptı. Onlar evlerine yükseltti. Tamam onu şu an. Gel ama sırada maaş için duruyor.
Kredi için başvuracağım.
Çok kalabalık.
Ne yapalım? Çare yok. Tamam işte 4 gün şu anda sokağa çıkma yasağı var. Mecbur olacağız yani. Başka çare yok.
Kredi almak için.
Dükkan kapalı. İş yerleri kapalı, ev kira, dükkan kira. Mecbur işte, çare yok yani.
Vallahi sağlığımız için dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bunun daha çabuk bitebilmesi için aslında devletin koymuş olduğu yasak değil de şahıslar kendi kendisine yasak koyması lazım. Yoksa bu beladan kurtulamayız. Bilmiyorum, burada bir düzensizlik var yani. Ben sabahtan geçerken gördüm. Hoş bir şey değil yani.